16 yaşında yakışıklı genç erkek. Sol tarafta, önce sol tarafı görüyorsunuz. Alerjiye bağlı konkaları çok şiş sol tarafta. Ve sol tarafı muayene ederken kıkırdaktaki o eğriliği de görüyorsunuz. Sağ nazal pasaja girdiğimizde ise deviyasyondan dolayı sağlıklı nefes alamıyor. Yani 16 yaşında genç bir adam sağlıklı nefes alması gerekirken hiç nefes alamıyor burnundan. Ve çocukluktan kalmada bir adenoidi var, adenoid kalıntısı var. Şimdi biz bu adamı ne yapacağız? 18 yaşına kadar, 19 yaşına kadar bekleyecek miyiz? Bu adam bu 2 sene, 3 sene, 5 sene daha nefes almadan mı devam edecek? Yani 5 duyusundan bir tanesini kullanamıyor. Burnunu hiç kullanamıyor. Nasıl bir yol izlemeliyiz? Muhtemelen ailesi birçok medikal tedavi almıştır. Alerjik spreyler, kortizonlu spreyler. Ama orada mekanik bir problem de var. Ve tek başına radyofrekans da yetmez. Çünkü inanılmaz bir deviyasyon var. İşte böyle durumlarda pediatrik çağ septoplastisi dediğimiz bir operasyon yapılabilir. Yani oradaki o inanılmaz derecede eğri olan yeri kontrollü bir şekilde düzeltmek gerekir. Bu adamın nefes almasının çok daha iyi olması için. Bu operasyon nasıl bir operasyon? Zor bir operasyon değil. Burun içerisinden yapılan bir operasyon. Ve bu adamın burun şeklini bozmadan yapılması gereken bir operasyon. Kontrollü bir şekilde ameliyat edilmesi şart.